EYT'lilerden sıkça soru alıyoruz. En sık aldığımız soru şu. Acaba emeklilikte yaşa takılmış kişilere yeni bir yaş şartı getirilir mi? Ne yazık ki Çalışma Bakanlığı'nda yapılan teknik çalışmalarda gündeme getirilen olasılıklardan birini de emeklilikte yaşa takılanlara yeni bir yaş şartı getirilmesi oluşturuyor. Bu çok kötü bir senaryo. Gerçekten bunu çok açık bir şekilde söylemek lazım. Eğer EYT yasası senaryolarda çalışıldığı üzere kadınlarda 50, erkeklerde 55 yaşına düşürülme şeklinde gündeme getirilirse bu ne EYT'lilere yarar, yani ne EYT'lilerin beklentisini karşılar ne de hükümete yarar. Zira emeklilikte yaşa takılan kişilere tekrardan bir yaş şartı getirmek akıl kârı değil. Emeklilikte yaşa takılanların zaten kolaylaştırılmış bir yaş şartı var. Bildiğiniz üzere 8 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olmuş olanlar 1999 Yaşar Okuyan reformunda da doğrudan 58 ya da 60 yaş şartlarına tabi kılınmadılar. Bu sigortalılar için, yani EYT'liler için kadınlarda 40 ila 58, erkeklerde ise 44 ila 60 yaş arasında kademeli bir sistem getirildi. Yani EYT'lilerin zaten bir yaş şartı var. 1999 yılında reform öncesinde işe girmiş bir EYT'li şu anda 57 yaşında emekli olmayı bekliyor. 57 yaşında emekli olacak bir erkek sigortalıya siz EYT yasasını çözüyorum diyerek 55 yaşında emekli olmayı önerirseniz bu kişi eğer şu anda 45 yaşındaysa 10 yıl daha beklemek zorunda kalacak. Eğer hükümet bu hatayı yaparsa, yani EYT'lilere yeni bir yaş şartı getirirse bu kez yeni kanuna takılanlar diye EYT'lileri konuşmaya başlayacağız. EYT'lilerin çözüm yolu belli. 8-9-1999 öncesinde kanunlar nasılsa oyun başladıktan sonra değiştirilen kurallar askıya alınsın ve yaş şartı 8 Eylül 1999 öncesinde işe girenler için uygulanmasın. Bunun dışındaki seçenekler ne EYT'lilerin beklentisini karşılar ne de hükümetin işine yarar. Uyarmış olayım.